Gerçekte bin dokuz yüz altmış yedi Facebook profiline göre bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu olan kişinin köylerindeki evlerinin dışarıdaki demir kapısının penceresi kenardan elini sokup aparatı çevirince açılabiliyordu. Bu bilgiyi unutmayın. Çünkü iki bin yirmi iki yılı sonlarına kadar konu alan hemen hemen her bölüm için bu bilgi önemli olacak. Hepinize merhaba. Yaralı Kalp Günlükleri adlı video serisinin elli birinci bölümüyle karşınızdayım. Eğer kanala abone olup bildirimleri açtıysanız yeni bölüme başlıyoruz. iki bin yirmi bire doğru ilerlerken Halil işe başlamış, Fatma önce Cengiz H. Sağlam, ardından da Halil işe başladıktan sonra bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu ile yeniden yakınlaşmaya başlamış. Covid on dokuz sebebiyle ara ara tam kapanmalar yaşanmaya başlamış. iki bin yirmi Eylül ortasında işe başlayan Halil, iki bin yirmi Kasım ortasına kadar, yani tam kapanma başlayana kadar hemen hemen her hafta sonu ilçe merkezine gelip gitmiş. Tabi Fatma Halil'den kaçıp saklanmış. Halil'in ailesinin yaşadığı mahallede ailesi dahil herkes Covid'e yakalandığı sıralarda her türlü riski alıp ilçeye Fatma'yı görmeye gelmiş Halil ve beş dakika uzaktan dahi olsa seni görmek istedim, İstersen konuşuruz da şeklinde Fatma'ya mesaj atmış. Fakat Fatma kendisini engellemiş. Üzerine sosyal medyadan Halil'i dava açmakla tehdit eden bir paylaşım yapmıştı. Sadece otuz Ekim iki bin yirmi Cuma günü bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu karantinadan kaçıyor. Devamında Halil babasını arıyor, Fatma'yı ima ederek benim ilçeye gelmemi istemiyor şeklinde söylemlerde bulunuyor. Babası ise kime neymiş, eğer gelmek istiyorsan gel şeklinde ciddi bir tonda cevap verince Halil ilçe merkezine geliyor ve sadece o hafta sonu Fatma Halil'den kaçıp saklanmıyor. Hatta Halil ilçe merkezi çarşıda kırtasiye ve bankanın karşısındaki banklarda otururken Fatma gelip karşı kaldırımda bulunan eski açık yeşil renkte bir arabanın arkasından ayak parmaklarının üzerinde dikilip Halil'e bakıyor. Tabi devamında yine Halil'den kaçıp saklanmaya devam ediyor. Sonraki günlerde tam kapanma kararı alınıyor. Fakat bu sefer Fatma avukat olduğu için, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu ise çalışma belgesi aldığı için bu tam kapanmadan muaf oluyorlar ve birçok kişinin aksine sokağa çıkabiliyorlar. Fatma ise yine bu süreçte Aybars abisi Cengiz H. Sağlam ve bin dokuz yüz altmış sekizli dışında üyesi olduğu siyasi partiye üye olan Akın Aydın ile ve komşu Dağ ilçesinden meslektaşı Berkcan Ç. Sevil ile de etkileşim kurmaya, onların da dikkatini, ilgisini çekmeye çalışıyor.
Tabi Halil şüphelenmesin, bir delilik yapmasın diye de arada onun gönlünü alacak sosyal medya paylaşımları yapıyordu. Bu şekilde iki bin yirmi yılı bitmiş, iki bin yirmi bir yılına girilmişti. Halil ise bir taraftan Fatma'nın onu avutmak, oyalamak için yaptığı yalandan sosyal medya paylaşımlarını gördükçe Fatma'yı daha çok özlüyor, görmek istiyor, onu mutlu etmek için bir şeyler yapmak istiyor. Fakat Covid on dokuz sebebiyle tam kapanma yaşandığı için bu isteklerini yapamıyordu. İlk başta bir yeni yıl hediyesi almayı düşündü Fatma'ya. Fakat sonradan iş yerindeki arkadaşlarının da engel olmasıyla vazgeçti bu düşünceden. Fatma ise geziyor, tozuyor, gittiği yerlerde cilveli pozlar vererek fotoğraflar paylaşıyor. Halil ise Fatma'nın yanına gidemediği için fotoğraflara bakarak Fatma'ya olan özlemini gidermeye çalışıyordu. iki bin yirmi Kasım'ında tam kapanmanın başlamasından iki bin yirmi bir Şubat ayına kadar hesaplarını gizlemeyen Fatma birdenbire hesaplarını da gizlemeye başlamıştı. on dört Şubat öncesi Cuma günü işten eve gelirken Halil havada bir değişiklik hisseder ve sonradan fark eder on dört Şubat'ın yaklaştığını ve eve girince hemen sosyal medya hesabından son günlerde değişik bir hava var diyordum, meğer on dört Şubat yaklaşmış şeklinde bir yazı paylaşır. Ardından da Fatma'yı ima ederek bir hediye alıp almamayı düşündüğünü paylaşır. Ve bu paylaşımdan yaklaşık bir saat sonra Fatma birdenbire hesaplarının gizliliğini tekrar kaldırır. Üzerine aşk, sevgi, on dört Şubat ve özlemek ile ilgili paylaşımları ya tekrar paylaşmaya ya da beğenmeye başlar. Halil ise bunu Fatma'dan olumlu bir mesaj şeklinde düşünür ve hemen hediye bakmaya başlar. Fakat daha sonra Fatma'nın Ekim ayında onu uzaktan dahi olsa beş dakika görmek istediğinde kendisini engelleyip dava açmakla tehdit ettiğini, ne zaman ilçeye Fatma'yı görmeye gitse Fatma'nın kendisinden kaçıp saklandığını hatırlar ve vazgeçer. Yani en azından on dört Şubat'ta hediye almaktan vazgeçer. iki üç gün sonra ise Fatma tekrar hesaplarını gizler. Halil ise Fatma'nın hediye almadığı için kendisini cezalandırdığını düşünür. Tabi hemen hediye bakmaya başlar. O sıralarda ise sürekli Instagram'da karşısına çikolata veya kekler üzerine yazı yazdırarak sevdiğine mesaj göndermeli paylaşımlar çıkar Halil'in. Fatma'nın da kek, pasta türü şeyleri çok sevdiğini bildiği için ki Fatma o sıralarda bir tane de marketlerden aldığı abur cuburlar hakkında bilgi verdiği bir yan Instagram hesabı açmıştı. Halil de bu nedenle internetten bir adet üzerinde gülen yüzlerin bulunduğu çikolatalı kek gönderir Fatma'ya. Fakat kek yola çıktığı halde Fatma'nın eline geç ulaşır. Ulaştığında ise zaten Fatma hesaplarının gizliliğini çoktan kaldırmış, ortaklık bozar, ortaklık mahveder tarzında bunlara benzer paylaşımlar falan yapmaya başlamıştı. Kek eline ulaştığında ise Fatma yine o zamanki adıyla Twitter'dan sert, sinirli, tehdit içeren paylaşımlar yapar ve hesabını gizler.
Tabi Halil isimsiz bir şekilde gönderdiği için hediyeyi, Fatma isimsiz hediye yollamaya izin verdiklerinden dolayı firmaya kızmıştır. Halil ise hediyeyi kendisinin yolladığını Twitter'dan belirtince Fatma yaptığı paylaşımı birkaç gün sonra kaldırır. Tabi hesaplarını gizleyip kaldırır. Sonrasında hesaplarının gizliliğini kaldırır tekrar. Derken Mart ayına girerken Sağlık Bakanı tam kapanmanın kaldırılacağını söyler. bir Mart akşamı tabi bu haberden birkaç dakika sonra Fatma hemen tam kapanma sona erdi. Fakat ben yine de kendi kendime karantina uygulayacağım. Zaten tam kapanma döneminde de bana yasak olmamasına rağmen evden dışarıya çıkmadım şeklinde bir paylaşım yapar. Halil ise şuna bak, daha ben ilçeye gitmeden benden kaçıp saklanmaya bahane uyduruyor şeklinde söylenir kendi kendine. Diyerek de bu bölümün sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Siz de kendi görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirterek bu video serisine katkıda bulunabilirsiniz. Eğer hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olup videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.